Merhaba, ben hematoloji uzmanı Doktor Sinan Mersin. Bugün sizlere çok önemli bir konuda bilgi vermek istiyorum. Kan bağışı. Her gün hastanelerde yüzlerce insan ameliyatlar, doğumlar, trafik kazaları, kanserler veya da kan hastalıkları nedeniyle acil veya düzenli olarak kana ihtiyaç duyarlar. Özellikle hematolojide lösemi, talasemi veya kemik iliği yetmezliği gibi durumlarda hastalarımız uzun süreli ve tekrarlayan kan transfüzyonlarına ihtiyaç duymakta. Ancak unutmayalım ki kan bizim laboratuvarlarda üretemediğimiz tek ilaçtır ve bir gün belki hepimizin ihtiyacı olabileceği bir ilaçtır. Kan bağışı ise sağlıklı bireylerin hiçbir zarar görmeden yaptığı, yalnızca birkaç dakikalarını alan ama birden fazla hayat kurtarabilen çok değerli bir aslında iyilik hareketidir. Bir ünite kanla 3 kişinin hayatını kurtarabilirsiniz. Çünkü bu kandan eritrosit, plazma ve trombosit olarak 3 ayrı şekilde ürün üretilebilir ve bu ürünler 3 farklı hastada kullanılabilir. Kan bağışı sonrası vücudunuz verdiği kanı çok kısa sürede kendisinde yeniler. Düzenli kan vermek ise bazı sağlık kontrollerden geçmenizi sağlar. Çünkü bu düzenli kan vermek kan dolaşımını düzenler ve aynı zamanda kan bağışı yapmak topluma katkı sunmanın verdiği psikolojik iyilik halini sunar. Eğer 18-65 yaş arasındaysanız, sağlıklıysanız ve son 24 saat içerisinde herhangi bir sağlık sorunu yaşamadıysanız, ilaç kullanmadıysanız sizler de kan verebilirsiniz. Lütfen en yakın kan bağışı merkezine bunun için başvurun. Kan verin, hayat kurtarın. Unutmayın ki bugün başkasına verdiğiniz kanlar hayat kurtarır, yarın başkasının verdiği kanlar sizin hayatınızı kurtarabilir.